Emeklilerimize birer ikramiye, öğrenciye yurt, asgari ücret bin iki yüz T L'nin üzerinde olacak diyor. Mazot iki T L olacak diyor aile sigortasının mimarı. Hemşeriniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Kovancılar esnafına hayırlı işler diliyor.
Hala. Hala bu lambayı, lambayı. Ha bu lambayı diyor. Hala bu lambayı ha.
Siz e, ekibiyle beraber hoş geldiniz. Ülkemize şeref verdiniz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sayın Ensar Bey'i getirdiniz.
Sayın, Sayın Genel Başkanım, Kovancılar Ovası'nın Kovancılar Ovası Kovancılar Ovası konuda
Çok mutlu olduk. Yavaş arkadaşlar.
Hala beyler, sessiz olun. Muhtar e, belediye başkanı da biliyor. Kovancılar Ovası için su, ova için.
Ablacığım siz gelin. Gel sen, sen de. Sayın Genel Başkanım, sizden ricam Kovancılar halkı olarak bir şey söyleyeceğim. Sayın Ensar Bey de can ciğer dostumuz. Onu da getirdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Çünkü onun emeği bizim önümüzde çok. Hele hele Beritan aşiretin önünde, Beritan aşiretin önünde en emeği fazla olan bir kişi Türkiye Cumhuriyeti'nde var da o da Ensar Öğüt'tür. Biz onun iyiliği de unutmuyoruz. Ama maalesef defalarca Beritan aşiret dediğim zaman bir il kadar nüfusu var.
Bilmez olur muyum?
Ama Sayın Genel Başkanım, bu Beritan aşirette kimse sahip çıkmıyor. Kovancılar şekilde de sahip çıkmıyor. Bak Sayın Vekilim biliyor, defalarca senin genel sekreterinden randevu istedim, verilmedi. Kendisi de biliyor. Defalarca Beritan aşiretten gündemi, sorunları gündeme getirdim. Kimse orada ilgilenmedi. Hatta Sayın Vekilim şu anda meclisten uğraşıyordu. Maalesef size ulaşmak biraz zor olur orada. Sizde ricam.
Genel Başkanımız ayağınıza geldi, ayağınıza geldi.
Teşekkür ederim. Daha ilginize, saygınıza. Şimdi Kovancılar Ovası susuz kalmış. Suyu yok, suyu yok. Beritan aşiret şu anda, şu anda Kobani. Suriye'de insanlar getirip Türkiye'de bir dakika Sayın Vekilim özür dilerim. Şimdi dertliyiz o Sayın Genel Başkanım.
E ben ona değinmek istiyorum, müsaade etme. Şimdi Kovancıların birinci sorunu su meselesi değil mi?
Evet.
Sayın Genel Başkanımdan özür dileyerek söze başlayayım.
Evet. Sessiz olalım beyler.
Bu mesele ne zaman çözülmüştü? Ali Rıza Septioğlu'nun Ecevit iktidarı döneminde bu hizmet yapılmıştı.
Evet doğrudur. Doğrudur.
Ne zaman bitti? Bugünkü iktidarı döneminde bitti değil mi?
Evet doğrudur. Doğrudur.
Heh. Cenab-ı Hak nasip ederse ben bugün buraya, buraya gelmişsem, Sayın Genel Başkanımla beraber yan yana duruyorsam bunun nedeni ben hizmeti buradan alacağım kanaatinde olduğum için ben buradayım.
Evet. İnşallah, inşallah. Biz de ona minnettarız.
Dolayısıyla bu yörenin bir çocuğu olarak onun başbakanlığında ben inanıyorum, inanıyorum ki Cenab-ı Hak bize o kadar güzel hizmetleri nasip edecek. Sizin bu meseleleriniz hepsi çözülecek.
Evet.
Bizim desteğimiz de Sayın Genel Başkanımız.
Sayın <clears throat> Vekilim özür dilerim. Sizde de Sayın Genel Başkanım'da da şu konuda ricada bulunuyorum. Şimdi bak Kobani diyorsunuz, Suriye diyorsunuz, Türk vatandaşları dağda yetişen insanlar var. Suriye'ye, Kobani'ye bir günün şeysi Türk vatandaşları yaparsa Türkiye'de mağdur, dağda insanlar kalmaz. Şimdi bazı konularda reklam amacıyla Suriyelilere bu kadar Suriyelilere bu kadar yardım, Suriyelilere şu kadar yaptım. Ben dedim ki o zaman gelin şu anda Diyarbakır'da, Mardin'de, kırsal kesimlerde, çadırın dibinde yaşayan Türk vatandaşlarımız var. Bunlara niye yerleştirme şeyler veriyor? Maalesef kimse Beritan aşiret elli sekiz bin nüfusa sahip olan bir aşiret.
Bu lamba yaksana.
Kimse bunu tanımıyor. Tanımamazlıktan gelmiyor.
Beritan'ı bak, Beritan aşiretini tanıyorum.
Aa, ablam orada özür dilerim.
Nere, nerelerde, ne kadar geniş bir coğrafyada, ne kadar geniş bir coğrafyada olduklarını biliyorum.
Şimdi ben partilerden çekilmek istedim. Yani evet.
Dertlerini de biliyorum. Bunların hepsi çözülebilir dertlerdir. Çözülmez diye bir şey yok.
Sayın Genel Başkanım, on senedir ben bu görevi yapıyorum.
Bütün mesele şudur. Doğru.
Allah rızası için derdimizi kimse anlatamıyoruz. Bir Allah'ın kulu kalkıp da bunu gündeme getiremiyor.
Peki şöyle yapalım mı? Önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Beritan aşiretinin sorunlarının çözülmesiyle ilgili bir araştırma önergesi verelim mi?
Evet. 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 Verelim. Verelim. Bende var var Sayın Sayın Bey'de var.
Hayır hayır. Yeni, yeni bir önerge verelim. Yeni bir önerge verelim. Artı, artı buranın ovası için de verelim. Yani niye kesildi?
Sayın Başkanım.
Şimdi rahmetli Ecevit döneminde yapıldı, şimdi kesildi.
Sayın Başkanım.
Niye?
Sözü kesin Kovancıların ovası.
Şimdi az önce söyledim Fevzi Bey.
Su su.
Bizim Türkiye'nin sorunlarıyla ilgili dile getirmediğimiz hiçbir şey yok. Her şeyi söylüyoruz. Ama bizim söylediklerimizi siz nasıl duyacaksınız? Medya yer verecek ki siz duyasınız. E medya, en büyük medya patronu kim?
Erdoğan en büyük medya patronu o. E o konuşunca bütün televizyonlar yayınlıyor. E biz konuşunca yayınlamıyorlar. Siz de diyorsunuz ki ya bunlar niye konuşuyor?
Valla ben de bunu bugün
Vallahi konuşuyoruz, billahi konuşuyoruz, anlatıyoruz. Bakın bu memleketin derdi fazla. Bu dertleri çözmemiz lazım. Siyasetin güven vermesi lazım. Sizden istirhamım, sizden istirham bakın. Vatandaş olarak istirham. Siz gençsiniz. Ülkenin sorunlarını görüyorsunuz. İşsizlik sorunu hangi noktaya geldi görüyorsunuz. Emeklinin durumunu görüyorsunuz. Çiftçinin durumunu görüyorsunuz. Ya on iki yıldır biz mi memleketi yönetiyoruz? Kim yönetiyorsa sorumlu o. Nasıl çözülecek? Bakın değerli arkadaşlar, ben bu ülkenin devletine yirmi yedi buçuk yıl hizmet eden birisiyim. yirmi yedi buçuk yıl. Siyasete atıldığım gün mal varlığımı internet siteme koydum. Her kuruşun hesabını veriyorum. Namuslu insanlar olarak bizim hepimizin böyle düzgün insanların arkasında durması lazım. Bizi yan yana getiren nedir? Nedir? Eski Demokrat Partili. Ben de C H P'liyim. Geçen İsmet Sezgin'le konuşuyorum. İsmet Sezgin bana şunu söyledi. Ya dedi Kemal Bey dedi, bütün hayatım C H P ile mücadeleyle geçti. Bana deseler de gidip C H P'ye oy vereceksin, hayatta inanmazdım. Ama ben bu seçimlerde sana oy verdim dedi. Niye oy veriyor? Temiz siyaset için, düzgün siyaset için, kul hakkı yemeyen siyaset için. Ya bunun için mücadele edeceğiz. Bakın bizim ülkemiz dünyanın en zengin ülkelerinden birisi. Bakın şu ovayı görüyorsunuz. Elazığ'ın Altın Ovası'nı görüyorsunuz. Konya'dan küçük, Konya'dan küçük Hollanda yüz seksen beş milyar dolar tarım ürünü ihraç ediyor. yüz seksen beş milyar dolar. Konya'dan küçük bir devlet. E biz niye yapmıyoruz? Ha işte Beritan aşireti. Kurbanlık koyun ithal ediyoruz. Saman ithal ediyoruz. E kim yönetiyor bu ülkeyi? Ben mi yönetiyorum? Onlar yönetiyorlar. Sorumlu onlar. Ama siz gene getirip sorumlu sizsiniz diyorsunuz. Ya biz sorumlu, bakın biz ne zaman sorumlu oluruz? Bana yetki verirsiniz. Dört yıl ben fazla yetki de istemiyorum. Dört yıl. Adam gibi bu ülke yönetilecek. Adam gibi. Bu ülkede yolsuzluk olmayacak. Bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bu ülkede inanç dolayısıyla, etnik kimlik dolayısıyla ayrım yapılmayacak. Vatandaş mı? İnsan mı? Allah'ın yarattığı en değerli varlıktır ve bizim başımızın üstünde yeri vardır. Biz bu anlayışla bu devleti yöneteceğiz. Biz böyle yapmak istiyoruz.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyiz? Tamam. Ha, buyurun.
Esnaf aldığı emekli aylığıyla geçinemiyor, dükkanını çalıştıracak. Biz ne diyoruz? İtiraz ediyoruz buna. E şimdi siz diyorsunuz ki hiç itiraz etmeyin. E biz itiraz etmezsek peki o esnafın hakkını kim koruyacak?
Şimdi esnaf zaten esnaf bundan sonra çiftçi de perişan, esnaf da perişan, her şey de perişan.
Örnek veriyorum ben size.
Şimdi biz milletvekili seçildi, buraya gittiği zaman kimse bizi de tanımıyor ha. Başkan valla kimse bizi tanımıyor. Bunu çok deneme yapıyoruz.
Şöyle yapalım.
Ezilen biz oluyoruz ha.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Ezilen biz oluyoruz.
He?
Şu, bir şey söyleyeyim. Şöyle yapalım. Bu seçimlerde C H P'ye oy verin. Bu seçimlerde bakın.
Alacak. Abi C H P bundan önce C H P'di.
Ben bak bir şey söyleyeyim.
Bundan önce C H P değil miydi?
Hayır hayır yani.
D S P değil miydi?
Ne zaman efendim, yapmayın Allah aşkına ya. Bu seçimlerde bize oy verin. Bakın bakalım ya, bir dört yıl deneyin. on iki yıl denediniz.
Tamam başkanım.
Bir dört yıl deneyin bakalım bu ne oluyor bu ülkede?
Şimdi bu bu hükümetten önceki M H P'den C H P beraber, şey D S P beraber değil miydi? iki on iki yıl önce.
Efendim D S P, bakın D, D S P ayrı bir parti arkadaşlar.
Aynı birleşmiş mi ondan sonra başka aynı.
İstirham ederim şimdi. Şimdi bak ben size söyleyeyim.
O da yabancı değil, o da Türkiye'nin partisidir yani. O.
Ben yabancıdır anlamında söylemiyorum. D S P'ye saygı da duyuyorum.
He, var ne var?
Hiçbir itirazım da yok zaten. D S P'lilere de saygı duyuyorum.
Ya mera tavatım ha.
He.
Dışına biraz sakin ol, biraz oğlum.
Ya mera tavatım.
Benim.
Zaten Sayın Genel Başkanım bunlar yerlere yetişmediği için, size yetiştiği için mecbur bütün şeylerini sinirli.
Benim. He. Olsun ama haklı.
<laughs>
Hayır, vatandaş haklı arkadaşlar. Şimdi bakın doğruyu söylüyor aslında.
Yani o da haklı.
Ya doğruyu söylüyor. Diyor ki arkadaş mecliste oturun adam gibi kanun yapın.
Ya ben bunu diyorum ya.
Niye kavga ediyor? Doğru söylüyor. Şimdi e kavgayı çıkaran kim? Şimdi bunu şu soruyu sormak lazım.
İktidar partisi
Mecliste kavgayı çıkaran kim? E biz kavga çıkarmıyoruz ki. Kavgayı çıkaran onlar. Yaralanan kim? E bizim milletvekilimiz. Hastaneye gidip tedavi olan kim? Bizim milletvekili. Suçlanan kim? Bizim milletvekili. Olmaz. Yani her şeyi oturup sağlıklı tar- tahlil etmemiz lazım. Masaya yatıracağız. Bakın bir de şu var. Bütün parlamentolarda tartışma olur. Bütün parlament, dünyadaki bütün parlamentolarda tartışma olur. Tartışmanın olması da demokrasinin gereğidir. Çünkü birisi böyledir, öbürü böyledir. Sonuçta nereye gidiyorsunuz? Vatandaşa gidiyorsunuz. Vatandaş nasıl istiyorsa tercihini öyle yapıyor. Ve siz vatandaşın tercihine de saygı göstermek zorundasınız. Bakın ben buraya bir koruma ordusuyla gelmedim. Ben burada dördüncü seferdir geliyorum. Burada çay kahve içiyorum. Sağ olun. Kalkarken de söyleyeceğim zaten çayınızı kahvenizi helal edin diye. Buradan bize çok az oy çıktığını da ben biliyorum. Ama ben Palu'da az önce konuştum. Ben bu toprakların çocuğuyum. Ben sizden birisiyim. Bakın biz yedi kardeşiz. Annem okuma yazma bilmezdi, Allah rahmet eylesin. Büyük ablam okuma yazma bilmez. Yedi kardeş içinde üniversiteye tek giden benim. Diğer kardeşlerimin siz hiçbirisini tanımazsınız. Hiçbirisinin gemisi, yatı, hatı, hanı, hamamı, villası falan yoktur. Hepsi sizin gibi mütevazi insanlardır, yaşarlar. Herkes kendi ekmeğinin peşindedir. Ben onlara torpil yapıp seni şuraya getirdim, seni buraya getirdim, sana şu imkanı sağladım diye asla demedim. Çünkü bana öğretilen bir şey vardı. Kul hakkı yemek en büyük günahtır. Ben bunun peşindeyim. O nedenle sizden isteğim böyle. Yani siz kendi topraklarınızın çocuğuna sahip çıkın. Bir bakın bakalım ya bu ülke nasıl yönetilir? Vallahi billahi bu ülke çok güzel bir ülkedir. Zengin bir ülkedir. İnsanları güzel ülkedir. Ön yargılarımızı kıralım. Daha farklı bakalım dünyaya. Niye daha farklı bakmıyoruz?
Güzel ülkede hep beraber yaşayabiliriz. Huzur içinde yaşayabiliriz. Siyasette çok gerginlik oldu. Bak onu da söyleyeyim. Gerilme oldu. Bu gerilme topluma zarar veriyor. Kahvede oturan vatandaşlar birbirleriyle kavga eder noktaya geldi. Siyasetin görevi gerginlik yaratmak değildir. Daha yumuşak bir üslup, daha dikkatli bir üslup kullanmak zorundayız. Ben bunu savunuyorum. Ha, bu kabul görür görmez. O sonuçta vatandaşın takdiridir. Ama hep beraber bakın işsizlik, genç çocuklar var. Bu çocuklar nerede çalışacaklar? Nerede iş bulacaklar?
Kovancılar'da çok işsizlik var.
Ya efendim sadece Kovancılar değil, ülke genelinde.
Başkanım işsizlik burada sorunu çok.
Adana'ya gidin, Batman'a gidin, Hakkari'ye gidin, Trabzon'a gidin, Samsun'a gidin, Edirne'ye gidin. İşsizliğin olmadığı bir yer yok arkadaşlar. Başkanım. beş milyon altı yüz doksan iki bin işsiz var. beş milyon altı yüz doksan iki bin. Bakın rakamını ve bu rakam ben uydurmuş değilim. Türkiye İstatistik Kurumu'nun ortaya koyduğu rakam beş milyon altı yüz yirmi dokuz bin işsizimiz var. İşsizlik oranı yüzde on nokta dokuz. E nereye gidecek bu? Kriz döneminde siz Ecevit dediniz. Kriz döneminde işsizlik bu kadar değildi ya, sekiz nokta birdi. on nokta dokuz, on bir oldu. Avrupa'daki en büyük işsizlik, işsizlikte dünya üçüncüsüyüz. Dünya üçüncüsü. E şimdi oturup hep beraber konuşmak zorundayız. Yani bu Türkiye iyi yönetilmiyor. Bakın bütün konu Suriye'den bahsettiniz değil mi? Siz bahsettiniz. iki milyon Suriyeli var. Diyor ki ben Suriyelilere iş vereceğim. Ya kardeşim benim çocuğum işsiz.
Adam kurban dileniyor ya.
Ya benim çocuğum işsiz. Sen ona iş ver. Meclise kanun geldi. Şimdi diyorsun kavga etmeyin. Meclise kanun geldi. Yabancılara iş vereceğiz diyor. Yabancıları getirip Türkiye'de çalıştıracağız. Ya nasıl kavga etmeyeyim ben? Şimdi bu çocuk işsiz. O çocuk işsiz. Ben buna iş vermiyorum. Almanya'dan yabancı gelecek, ona iş vereceğim. Ya niye ben kendi insanıma iş vermiyorum?
Niye kavga etmeyesin ki?
E şimdi ben buna itiraz etmeyeceğim de neye itiraz edeyim?
Şimdi başkanım doğrudur, siz itiraz ediyorsunuz. Siz şimdi buraya gidin mesela, siz de geçen sene Suriye'ye gittiniz.
E, Irak'a gittim. Ha Suriye'de ekibimiz gitti.
Suriye'ye siz de beraber gittiniz, gittiniz oraya.
Gittiler. Arkadaşları gönderdim, gittiler.
E sen kendi ülkende derdini anlatsana. Suriye'de ne işimiz var?
Şöyle. Şöyle.
Suriye senin işin olduğu zaman, şimdi senin işin olduğu zaman Suriyeli geldiği zaman işi işaret ediyorsun. Burada çalış.
Güzel. Güzel.
Burada çalış, ekmeğini kazan, dağılma fazla.
Şöyle söyleyeyim. Biz
Hepimiz de, hepiniz de ondan sonra meclise gidiyorsun, yurt dışı ne dedi mi onun temburasını çalışıp peşine gidiyorsun. Tık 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 gidiyorsun.
şöyle söyleyeyim. Suriye'ye git bak Suriye'ye gittik.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti herkesin ondan sonra kimle filik çalıyor, koşuyor onun filikine, onun arası tarafına koyuyor, böyle olmuyor.
Şimdi bakın güzel. Suriye'ye gittik. Irak'a ben gittim.
Olacak bir şey değil yani.
Mısır'a da gittim. Türkiye, Türkiye oralardaki kavgayı bitirmek zorundadır. Orada kavga olunca bize ateş bize geliyor.
Ya geliyor, sıçrıyor yani, desen demesene sıçrıyor.
Biz o kavgayı bitirmek zorundayız. Orta Doğu'da barışı sağlamak zorundayız. Bakın Müslüman Müslümanı öldürüyor.
Hepsi Müslüman Müslüman öldürüyor, doğrudur.
Birisi Allah Allah deyip onu öldürüyor. Öbürü de Allah Allah deyip onu öldürüyor. Niye öldürüyorlar?
Biz buna karşıyız. Kendi bölgemizde huzur olsun istiyoruz. Suriye'de de huzur olsun istiyoruz. Suriyelileri de oraya gönderelim diyoruz. Niye Suriyeliler geliyor bizim buraya? Gitsinler kendi ülkelerine.
Ama adam savaşını çekti.
Ama orada barışı, barışı sağlayacağız. Kavgayı arındıracağız orada.
Başından ne kaldı? Bir iki tane ondan sonra bir dededen bir nene kalmış, ona da beş kuruş yapmış.
Niye giremez?
Bu yasa değişti.
Büyük, evet. Onun bana e, şeyini Çek bana.
Fotokopisini çekeyim size.
Bana ver ama altına not düş. Ben unuturum. Yani engelli aile kesildi diye fotokopinin altına ve arkasına not düş. Tamam. Oldu peki. Tamam.
Başkanım, size Kovancıları özetleyebilir miyim?
Ee, özetle bakalım.
İki kelimeyle. İki kelimeyle özetleyeceğim.
M H P'li kardeşim özetle.
Başkan, burada Keşkanlısı var, Beritanlısı var, Kürümlüsü var, bütün milletten insan var.
Evet.
Hepsi götürüp oylarını AK Parti'ye atıyor, sonradan da sahipsiz Kovancılar diyor. Olay bu başkan.
Aynen öyle.
Sahipsiz Kovancılar. El sağcısı da burada. Hepsi şikayetçi. El sağcısından da şikayetçi. Ok, okumayan öğrencisinden de şikayetçi.
Bu konu doğru. O zaman bir şey yapacağız. Elimizi, bakın sandığa giderken elimizi vicdanımıza koyacağız ve yeni bir tercihte bulunacağız.
Maalesef öyle.
Tercihte şöyle bulunun. Benim toprağımın çocuğuna ben oyumu vereceğim. Ve onu bir göreceğim, bir deneyeceğim.
Allah'ın izniyle
Bakalım, bakalım ne yapıyor ya bu adam.
Allah'ın izniyle bu sene göreceğiz.
Evet, ya bakalım ne yapıyor değil. Yani gerçekten çok güzel şeyler olacak. Huzur yapacak. Hadi. Yok mikrofon.
Buradan çıkacaklar, haberiniz olsun da.
Hadi bakalım. Güzel.
Üç tane çek. Tamam.
Pardon.